Bugün garip bir şeyle karşınızdayım. Brawl Stars oynayacağım ama görev yaparak. Görevim de şu: hiç yük toplamadan birinci olmak. Arkadaşlar bunu yorumlara yazın. Bir dahaki videoda ne görevi yapayım? Hadi videoya geçelim. Tamam. Şimdi oyun başladı arkadaşlar. Yük, hiçbir yükü almamamız lazım. Kardeşim sen bir defol. Sen buradan uzaklaşarak vurmamız lazım buna. Çünkü her an... Dur bir dakika. Yaklaşma. Ay, bununki tam çok zor olacağını düşünüyorum. İşimiz zor arkadaşlar. Evet, gel gel. Almamamız lazım. Evet, gidelim. Evet, güzel gidiyoruz arkadaşlar. üç. Son üç. Birinci olabiliriz yani. Son üç. Alırım ben bunu. Evet. Çocuğu birinci olamayabilirim. Görevimi başaramayabilirim. Adamdan bir yük var. Şimdi bana şey saldıracak. Bekle. Şöyle geçelim arkadaşlar. Hayır. Arkadaşlar. Hiç yük almama görevimi başarıyla tamamladım. Ama ve lakin ne yazık ki birinci olma görevimi tamamlayamadım. Sizce kazandım sayayım mı kazanmadım mı yorumlara yazın. Ve arkadaşlar ayrıyeten de burada kutumuz var. Hemen açalım. Önce mücevheri alıyorum. Şimdi kutuyu açıyorum. Sol göz, sağ göz, sağ göz, sol göz, destanslı. Kostüm ver. iki, iki yüz tane altın ver. Neyse tamam. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Brawl Stars videolarının e, devam etmesini istiyorsanız yorumlara yazın. Ayrıyeten de arkadaşlar e, yoruma sıradaki görevimi yazmayı unutmayın. Bay bay.